Kısraklar hazır. Start verildi ve koşu başladı. Üçüncü kulvardaki bir numaralı Merenes için çok sıkıntılı bir çıkış oldu. Yaklaşık yirmi boy kadar rakiplerinin gerisinde kaldı bu safkan. Ortadaki sekiz numarada Javaronok öne gelip liderliği aldı. Bir boy kadar da fark yapmış durumda. İkinciliğe dıştaki dört numarada Bagrat sokuldu. Bu safkanın hemen dışına üç numaralı Senem Hatun geldi. Daha sonra orta kulvarda ilerliyor on numaralı Muhteşem Sena. Bunların içinde yedi numaralı Doğan Ateşi iki boy kadar geride ortada. altı numaralı Canses Gülü hemen sağrısında beş numaralı Belinay Hatun şeklinde safkanlar son altı yüz metreye girmek üzere. sekiz numaralı Javaronok önde, fark yaklaşık bir buçuk boy. Dışta dört numaralı Bagrat ikincilikte, sağrısında içinde yedi numaralı Doğan'ın Ateşi iki boy gerisinde iki numaralı Yeni Köylüm şeklinde viraj dönüldü. Son dört yüz metreye doğru ortadaki sekiz numaralı Javaronok liderliğini korumaya çalışırken dışına dört numarada Bagrat geldi. Bariyer dibine de yedi numaralı Doğan'ın Ateşi de aldı. Bu şekilde safkanlar son iki yüze girmek üzere. Ortadaki dört numarada Bagrat koşunun lideri. Farkı da iki buçuk boya kadar çıkarmış durumda. En iç kulvardan yedi numaralı Doğan'ın Ateşi ikinciliğe sokuldu. Rakibiyle olan arayı azaltma uğraşında ancak son yüze de iki buçuk üç boyluk farkla dört numaralı Bagrat önde giriyor. İçeriden Doğan'ın Ateşi'nin atakları sürüyor. Geriden sekiz numaralı Javaronok da bir kez daha gel- gelmeye çalışıyor. dört numaralı Bagrat kazanıyor. sekiz numaralı Javaronok ikinci oldu. beş numaralı Belinay Hatun üçüncü. yedi numaralı Doğan'ın Ateşi yarışı dördüncü olarak tamamladı. Koşuyu dört numaralı Bagrat Hakan Yıldız'la kazandı.